2 gün sonra yine Alozerk, Gümüş Ali suyunun yani şifalı olduğuna, taşları erittiğine inanılan suyun başındayız. Şimdi bunu kendi sayfamdan paylaştıktan sonra birçok olumlu tepki aldığım gibi olumsuz tepkiler, belki de hakarete varan çok da önemli değil tepkiler aldık. Doğrusu biz sadece bir şeyi iddia ettik. Yani bütün taşları eritip eritmediğini bilmiyoruz. Fakat az önce A Haber ve TRT'nin de şu andaki çekim yapıyorlar. Görmüş olduğu şekilde kendilerinin suya attıkları şu taşları göstermek istiyorum. Nasıl parçaladıklarını görebiliyor muyuz? Bakın şu taşları paramparça etti. Bütün taşları olmasa bile en azından çözünürlüğü daha basit olan taşları eritiyor. Sıkça sorulan iki soruya cevap vermek için, bulmak için buradayım daha doğrusu. Önce suyu gösterelim. Şimdi de suyun kanalını gösterelim. Oradaki taşların niye eriyip eremediği sorusunu sordu arkadaşlar. Su yolundaki taşlardan alıp bir deneyeceğiz. Bir çeker misin kardeş? Su yolunu, herhangi bir taşı alalım. Herhangi bir taşı alalım. Şuradan şunu gösterebiliyor musun kardeşim?
Evet, görüyorum.
Şunu bir çıkaralım. Bakalım. Evet. Bakın su yolundaki bir taşı ne hale getirdi. Benim yüzümü de göster kardeş. Evet. Su yolundaki bir taşı ne hale getirdiğini görüyorsunuz. Başka bir taş alalım. Şu. Evet, taşı erittiğini, kırdığını görüyoruz, yumuşattığını görüyoruz. Bu taş parçaları. Şöyle kayayı görüyorsunuz. Yani bizim yapmaya çalıştığımız sadece bir farkındalık oluşturmak. Yoksa ben bütün bu taşları niye eritip eritmediğini bilmiyorum. Ya da bunun bilimsel bir açıklamasını artık ilgililer, yetkililer, bilim ve sağlık kurullarının gelip yapması gerekiyor. Fakat su yolundaki taşlara da baktığımızda, herhangi bir taşa baktığımızda parçalandığını kendiniz müşahede edebilirsiniz. Bakın, alın. Başka bir taş alalım tekrar. Herhangi bir taş alalım. Evet. Bazı taşlar kirli olabilir ama şu sert taşların kirli olmadığını kameraya göstererek parçalamaya çalışalım tekrar. Evet. Görüyorsunuz. Taşın nasıl kırıldığını görüyorsunuz. Evet.
Ama çok kişi
Yani bizden bu kadar tanıtmaya çalıştık. İlgililer, yetkililer gelir, incelerlerse belki faydasının dokunulacağına inanıyoruz. Teşekkür ediyoruz.